H P DeskJet iki bin yedi yüz ve DeskJet Plus dört bin yüz serisi yazıcılarda kağıt yükleme ve kartuş hizalama. Kurulum mürekkep kartuşları takılıyken giriş tepsisini kilitli konumuna yükseltmek için kaldırın. Kağıt genişliği kılavuzunu en dış konumuna kaydırın. Giriş tepsisine düz beyaz bir kağıt destesi yükleyin. Kağıt genişliği kılavuzunu kağıdı bükmeden kenarına dayanana kadar içeri kaydırın. Yazıcıyı bilgisayarınıza veya mobil cihazınıza yükledikten ve üç baskı işi yazdırdıktan sonra bir hizalama sayfası yazdırılır. En iyi baskı kalitesi için hizalama işlemini tamamlamanız önerilir. Tarayıcı kapağını kaldırın. Hizalama sayfasını çıkış tepsisinden çıkarın ve yüzü aşağı bakacak şekilde tarayıcı camına belirtilen yere yerleştirin. Tarayıcı kapağını indirin ve hizalama sayfasını taramak için renkli kopyalamayı başlat düğmesine basın. Yazıcı hareketsiz ve sessiz olduğunda ve hazır ışığı yandığında hizalama işlemi tamamlanmıştır. Diğer dillerdeki H P videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi H P destek videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.